Elazığlıların sofralarını süsleyen tandır ekmeği nasıl yapılıyor? Hanımefendiler nasıl emek veriyorlar? İşte bu sorunun cevabını sizler için araştırdık. Yanımızda tandır ustası Filiz Hanım var. Bu soruların cevabını ondan öğreneceğiz. Merhaba Filiz Hanım. Ne zamandır tandır yapıyorsunuz?
Merhabalar. Yaklaşık bir 15 yıldır bu işi yapıyorum. Daha önce 11 yıl başka yerlerde çalıştım. Sonra kendi işimi kurmaya karar verdim. Sonra baktım talep çok. Elazığlılar bu ekmeği çok seviyor. Bizim yöresel ekmeğimiz. Çok memnunuz. Müşteriler çok talep gösterdi. Biz de bu yolda ilerlemeyi düşünüyoruz. Satışlarımız çok güzel, ekmeğimiz çok güzel, çok lezzetli, harika bir ekmeğimiz çıkıyor. Bizim Elazığ'ın yöresel tandır ekmeği.
Şu an yanınızda kaç kişiye istihdam sağlıyorsunuz?
Şu anda 8 kişi. Bir kişi de gece tandırı yakıyor. Gece 12'de sabaha kadar tandır yanıyor. Ondan sonra abim kendisi yakar tandırımı. Ondan sonra biz de sabah gelip bayanlardan yengem, ablam, kız kardeşlerim, ondan sonra yeğenlerim hep beraber burada ailece çalışıyoruz.
Peki tandır ekmeği yapmak zor mu? Püf noktaları neler?
Evet, ya, tandır ekmeği çok zor bir iş, çok stresli, çok zor bir iş ama sevdiğim bir iş. Hep hayalimdi yani çalışmak, bir işler yapmak. Tandır ekmeğini de biz büyüklerimizde hep gördüğümüz için bu ekmekle büyüdük hepimiz. O yüzden alıştım, yaptım. Çok da güzel oldu. Çok severek yapıyorum.
Haftada kaç gün çalışıyor?
Haftanın 6 günü çalışıyoruz. Pazartesi günleri izinliyiz. 6 gün çalışıyoruz.
Peki sadece Elazığ'da mı satış yapıyorsunuz yoksa şehir dışına gönderimleriniz var mı?
Şehir dışında tabii ki sipariş alıyorum. Şehir dışına her yere gönderiyoruz bu ekmeğimizi.
Günlük üretiminiz ne kadar?
Yaklaşık 3 torba civarı bir şey yapıyoruz.
Tane olarak kaç tane çıkıyor?
Bir torbada böyle 400'e yakın çıkıyor. Yani 1-200 tane falan aşağı yukarı yapıyoruz ekmek.
Satış fiyatları ne? Tane kaça satılıyor?
Şimdi toptan fiyatımız 70 TL. Paketlerde 4 tane var, marketlere veriyoruz. Buradaki müşterilerimize de 5 tane bırakıyoruz paketlere. 85 lira.
Teşekkür.